Teknik analize başlarken en çok sorulan sorulardan birisi nereden başlayacağım oluyor. Teknik analize nereden başlayacağınız basit gibi görünse de aslında çok önemli bir konu. Teknik analiz çok fazla alt başlığı olan ve binbir çeşit kombinasyonla çalışabileceğiniz bir analiz yöntemidir. Önemli olan her şeyi öğrenmek değil, para kazanabileceğiniz ve sizin stratejinize uygun şeyleri öğrenmektir. Teknik analizin temel taşı olan fiyat grafiklerini okumakla başlıyoruz işe. En yaygın kullanılan fiyat grafik türleri mum grafikleridir. Teknik analistler bu grafikleri inceleyerek trendleri, desenleri ve önemli destek direnç seviyelerini tanımlarlar. Destek ve direnç seviyeleri teknik analizin temelini oluşturur. Bir hisse veya ürünün nereye kadar düşebileceğini veya nerede düşüşün biteceğini ya da bir hissenin nereye kadar yükselebileceğini veya nerede yükselişin biteceğini vesaire tahmin etmemize yarar. Tabi bunları yaparken geçmişte oluşan fiyat hareketlerine bakıyoruz. Eğer destek ve direnç konusunu sağlıklı bir şekilde öğrenirseniz, teknik analizin diğer verilerini öğrenirken hiç zorlanmazsınız. Çünkü hepsinin mantığı destek ve dirence dayanıyor. Özetleyecek olursak teknik analizin konuları destek ve dirençle başlar. Ardından trendler, indikatörler şeklinde ilerler. Teknik analiz bir bina gibidir. Temeli sağlam atılmazsa ileride sıkıntı yaratır. Yeni videomuzda görüşmek üzere.